Bağlayalım, sıkıntı yok.
Bu arada bir resim vermiştik. Mannheim, Mannheim Derneğimizin e, son derneğimiz, on üçüncü Almanya'daki on üçüncü derneğimizin e, bir siyah beyaz karelerli bir resim vardı.
Ha, bir resim vermiştik. Mannheim'dan bir resim vardı. Sevgili. Evet.
Onu bir e, verebiliyorsak.
Yani orada renklerin tek renk, renkler farklı ama tek renk bir resim var. Resim tek renk. Yani orada Beşiktaş, Fenerbahçeli kardeşlerimiz, taraftarlar.
Dün bir kermesleri varmış. Buradan Serkan Başkanıma da teşekkür ederim.
Evet, evet. Bakın, evet, bakın buyurun orada.
Evet. Bizim Mannheim'daki derneğimiz sağ olsun. Oradaki e, Yusuf kardeşim görüyorsun.
Kara Kartallar oradalar.
Sizinkiler orada.
Evet, dayanışma.
Şimdi ortada ben şeyi görüyorum. Tarık Hamdi Başkan'ı görüyorum. Tarık abi e, çok sevdiğim güzel bir insan. Mannheim'da çok e, güzel işlere imza atan e, bir yoldaşımız, dava arkadaşımız.
Evet.
E, Bülent Yıldız'la e, beraber sık sık da ben Mannheim'da e, Mannheim Beşiktaşlılar Derneği'ni ziyaret ediyorum.
Gidiyorsun, evet biliyorum, gidiyorsun.
E, onlar da çok güzel projelere imza atıyorlar. Şu an Didim bölgesinde Bülent abi depremzedelere dokuz tane daire açtı. Ee, çocukları orada ağırlıyorlar. Allah razı olsun.